Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
Ay nerede kaldın Sevinç? 2 saattir ağaç oldum burada.
Aa, kusura bakma anne, yolda bir arkadaşa rastladım, lafa daldık.
Neymiş 2 saattir lafladığınız konu?
Siz?
Ay çok sağ ol. Ay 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 ay.
Ah, ne oldu anne?
Yeni aldığım ayakkabılar beni mahvetti.
Keşke bir numara büyüğünü alsaymışsınız.
Satıcı çocuk da öyle söyledi. Ama hayatım boyunca 37 numara ayakkabı giydim ben. Ve öyle yapmaya da devam edeceğim.
Ama bilirsiniz, insanlar yaşlanınca ayakları biraz genişler.
Benimki genişlemez. Hem ben niçin sıktığını biliyorum. Şimdi 37 numaralı ayakkabıları daha küçük yapıyorlar. Sırf malzemeden çalmak için.
Anlıyorum. O zaman bir daha sefere ayakkabı alırken siz de benim gibi yapın. İçini büyük numara, dışını küçük numara alın.
Bu çok iyi bir fikir. Sağ ol Sevinç. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok canım. <laughs> Sadece takılıyorum.
Neden bana karşı bu kadar acımasızsın Sevinç? Ben sana her zaman iyi davranmışımdır.
Öyle mi?
Ya.
Hiç dikkat etmedim.
Neyse, boş ver. Ben güzel bir köpük banyosu alayım, sonra da güzellik uykumu uyuyayım.
Keyfinize bakın.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Merhaba Sevinç.
Merhaba.
Vay vay vay. Harika gözüküyorsun. Güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemişsin. Cami de yerinde, mihrap da yerinde.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Siz kimsiniz?
Ferit. Namı diğer damat Ferit. Hatırladın mı?
Ah, damat Ferit. İhsan'ın askerlik arkadaşı.
Tam üstüne bastın, çek o narin ve güzel ayağını.
İhsan senden o kadar çok söz etti ki seni tanıyor gibiyim. Senden hep en yakın arkadaşım diye söz ederdi.
Tam da duymak istediğim şey. İstanbul'a gelmişken dedim şu bizim İhsan'a bir sürpriz yapayım. Rahatsız etmiyorumdur inşallah.
Çok iyi yapmışsın. İhsan çok sevinecek. İçeri gelsene.
Evde mi bizimki?
Yok işte.
Hiç değişmemiş.
Arayıp çağırayım.
Yo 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 yo. Söyleme. Sürpriz bozulmasın.
Haklısın. Buyur otur.
Bizim İhsan çok zevkli adammış.
Evet.
Çok güzel bir daire, öyle değil mi?
Ben daireden bahsetmiyordum. Ben senden bahsediyorum.
Öyle mi?
Biliyor musun? Sizin düğüne gelemediğim için bir tek şeye üzülüyorum.
Neymiş o?
Gelini öpememiş olmak.
<laughs> Ay canım. Geç olsun da güç olmasın ha. Neden ayakta duruyoruz? <laughs> Otursanıza.
İlk karşılaşmamızı hatırlıyor musun?
Biz hiç karşılaştık mı?
Askerdeyken İhsan'ı ziyarete gelmiştin.
Aha, evet.
Ben de İhsan'ın arkasından sana göz kırpıp selam karabiberim diye seslenmiştim, hatırlamadın mı?
Aha, vallahi çıkaramadım. <laughs> Kusura bakma. İhsan seni görünce ne yapacak çok merak ediyorum doğrusu.
Hala askerdeki kadar çirkinse ben hiç merak etmiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum Sevinç. İhsan'ın yeri tutulmaz. Ne zaman asker arkadaşlar bir araya toplansak hep neşe kaynağımız olurdu. Ama son zamanlarda hiçbir toplantıya gelmedi.
Son zamanlarda çok meşgul de ondandır.
Peki geldiği zaman seni niye hiç getirmezdi acaba?
O toplantılara eşlerinde geldiğini bilmiyordum. Hem zaten kendimi çok rahatsız hissederdim herhalde.
Ben seni rahat hissettirirdim.
Sen eşini getirir miydin peki?
Hı?
İhsan'ın söylediğine göre sen de evliymişsin.
Evet doğru. Miştik bir zamanlar.
Ne zamanlar?
Boşanmadan önce.
Aa, üzüldüm.
Hiç üzülme. Evlilik bana çok şey öğretti.
Ne gibi?
Bekarlığın sultanlık olduğunu tabii. <laughs> Kusura bakma Sevinç. Ama şakaya vurmazsam acısını üzerimden atamıyorum. Üç karım da beni aldattı.
Üç mü?
Evet üç. Hele üçüncüsü benden önce. Ama onları suçlamıyorum. Sanırım onları biraz ihmal ettim, anlarsın ya.
Anlarım.
Çok merak ediyorum. Acaba İhsan karısının değerinin farkında mıdır? Hiç sanmam. Eminim her geçen gün işine daha fazla vakit ayırıyordur. Sana da daha az tabii.
Eminim yakında sen de doğru kadını bulursun.
Ben de eminim. Ama şu Hülya'nın kayıyı boşamasını daha ne kadar bekleyeceğim?
İhsan, bak kim var burada.
Ah! Ferit! Damat Ferit!
Ta kendisi.
Ay koçum benim be! En yakın arkadaşım benim ya. Ya hiç değişmemişsin. Birazcık daha çirkinleşmişsin o kadar.
Bana bak, kafamı kızdırma İhsan. Sırtını mindere yapıştırıveririm ona göre.
Yapma ya. Hadi gel, gel, gel görelim o zaman gel.
Kaşınıyorsun İhsan.
Gel, gel, gel hadi bakalım hadi. Hadi, hadi. Sevinç, biz ikimiz bir beraber güreş takımındaydık. Antrenmanlara beraber çıkardık hep. Gel, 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 gel.
Seninle herkes antrenman niyetine güreşirdi zaten.
Öyle mi? Oho, kızdırdın beni şimdi. Bir tek alacağım sana göreceksin.
Dikkat et, tüpsüz dalma, boğulursun ha.
Gel, gel, gel. Ha, hayda bırak. Güreş. Kırdık adamı be. Ferit kusura bakma. Ben bazen kendi gücümün farkında değilimdir.
Yok yok, ondan değil. Ayakkabılar yine ondan kayıyor.
Ha, ha. <laughs> İyi oldu be. Vallahi iyi geldi. 20 yıldır güreşmemişim.
Şu nefes alışverişine bakılırsa 20 yıl daha güreşmesen çok iyi olacak.
Ha, bak ne diyorsun sen? Eskisinden daha iyiyim ben. Bakma sen. Şey yok.
Daha kötü olman mümkün değil ki.
Madem o kadar kötüydüm neden her müsabakada beni tutardın sen?
Tutmasam her seferinde düşecektin de ondan. Helal olsun sana be İhsan. Askerdeyken bir çay içecek param bile olmazdı kimi zaman.
Doğru ya.
Şimdi her şeyim var. Harika bir işin, harika bir evin, harika bir eşin. Seni görmek çok iyi İhsan.
Seni de öyle. Seni de öyle. Ya Sevinç inanmazsın. Biz çarşı izine çıktığımızda bütün kızlar bu komik adamın ağzının içine düşerlerdi.
Emin misin İhsan? Tersi olmasın.
<laughs> O da var tabii. O da var. Bu ne ya? Ne o dımdızlak kafa?
Kız tavlamak için yeni taktiklik.
Öyle mi? Nasıl taktik bu böyle?
Kafamdan güneşin ışığını kızın gözüne yansıtıyorum. Benden başka kimseyi göremiyor. <laughs> Balık avlarken el feneri kullanmak gibi.
Sana da bu yakışır zaten.
Ben müsaadenizle elimi yüzümü yıkasam.
Tabii tabii. Banyo şurada.
Sağ ol.
Sen de sağ ol. O banyo az gelirse 3 tane daha var.
Topu topu iki tane elim var İhsan'cığım.
<laughs>
İhsan, sana Ferit'le ilgili söylemem gereken bir şey var.
Ya biliyorum Sevinç, biliyorum. Pırlanta gibi bir çocuk, öyle değil mi? Çok şekerdir ya.
Hayır İhsan. Ya, söyleyeceğim şey o değil. Bu senin Ferit.
Çok yardım oldu bana, çok. Askerdeyken bir gün ben nasıl bunalmışım bu tezkere bir türlü gelemeyecek diye. Koğuşun bir köşesine büzülmüşüm, moralim bozuk. Geldi yanıma, sarıldı bana. Üzülme hepsi geçecek dedi ve bütün gece sabaha kadar yanımda kaldı. Ve en önemlisi kimseye anlatmadı ya.
Evet ama demin...
Bu Ferit gibi dost insan hayatına bir defa çıkar. O benim en yakın arkadaşımdı. Oh, sen ne diyecektin bana?
Ha, yemeği hazırlayayım diyecek.
Neden, ne oldu? Menekşe yok mu?
Alışverişe çıktı, neredeyse gelir.
Neredeyse gelmese de orada kalsa.
Demin aradı, yoldaymış.
Bizde şans olsa o yoldayken şoförü alkollü bir tır geçer oradan.
Ben yine de beklemeyeyim yemeği hazırlamak için. En yakın arkadaşın pek bir aç görünüyor.
Ve susamış.
Ne içersin Ferit?
Aslında 1950 Fransız şarabından şaşmam. Ama eğer yoksa 3 günlük güzel marmaya da fitim.
<laughs> Ne oldu, ne yapıyorsun sen İstanbul'da?
Bir pazarlama işi için geldim.
Öyle mi? Ne pazarlıyorsun?
Kendimi. Yeni bir iş bulmak için vakit geldi.
Güzel güzel, iyi fikir.
Benim değil, patronumun fikriydi. Eski patronumun.
Ne oldu ya, kovuldun mu yoksa?
Evet. Kapı kapı dolaşıp elektrikli süpürge satıyordum. Bir gün kapılardan birini sarışın bir fıstık açtı. Süpürge müpürge derken beni içeri davet etti. Sonra ilk hatırladığım 4 gündür içerideyim. <laughs> Süpürge de satamamışım tabii.
En azından fişe takmışsın ama.
Öğrenince patron da bana taktı.
Çok güzel ya.
Sevinç nerede?
Mutfakta senin hayatını kurtarmakla meşgul.
Nasıl yani?
Ya bizim hizmetçinin yerine kendi yemek yapıyor.
Yapma ya.
Hmm.
Hizmetçinde mi var? Ne şanslısın.
Ha, sen geldiğinde o çıkmış mıydı?
Mutfaktan çok güzel kokular geliyor.
Ne, Sevinç mutfakta çok iyidir.
Bundan eminim. Gidip bir bakayım, yardım edecek bir şey var mı?
İyi bak sen, ben de içkileri hazırlayayım geliyorum.
İhsan bu...
Yok o değil. Daha seksi olan geldi. Dedim gideyim bir bakayım. Yardım lazım mı? Gerekirse bir el atayım. Yemeğe yani. Mutfakta yemek yapan güzel bir kadından daha çekici hiçbir şey olamaz. Özellikle benim kadar aç bir erkek için.
Bana bak. Damat Ferit misin, manyak Ferit misin, nesin? Şunu kafana iyice sok. Eğer bir daha...
Evet, işte içkilerimiz de geldi. Al bakalım Sevincim. Evet, şimdi birlikte kadeh kaldıralım. Hadi ama Sevinç. Kadeh kaldıralım. En yakın dostum Ferit'in şerefine. Ve karımla beraber burada kaldığı sürece İstanbul'da otel odalarında sürünmek yerine bizim evimizde ağırlamaya karar verişimizin şerefine. Ne dersin Sevinç? He? Ferit'ciğim, benim evim senin evin. Burada kaldığın sürece bu evde ne varsa benim olduğu kadar senin de sayılır. Tepe tepe kullan. Hadi sağlığına.
Helal olsun sana be İhsan. Demek hala saklıyorsun bu fotoğrafları.
Ne fotoğrafı ya? Bunlar fotoğraf değil, birer tarihi belge. Şerefli Türk askerinin ve onun en yakın dostunun gurur tablosu.
Ay bu çok güzel bir resim Sevinç'im. Baksana İhsancığım nöbetçi kulübesinde memleketini beklerken.
İyi de o bekçi kulübesi değil, köpek kulübesi. <laughs> İhsan'a benzettiğiniz de birliğin bekçi köpeği oluyor.
<clears throat> Sevinç, bak bak en güzel fotoğraf da bu. Bende çok anısı var. Bütün birlik yemekhanedeyken.
İyi de sizi göremiyorum. Neredesiniz göstersene.
Bölük komutanı da ertesi gün aynı soruyu sormaz mı? <laughs> 15 gün mutfak cezası yemiştik. Ama 3 günde yırttık biz.
İhsan'ın domates çorbası sayesinde.
Çorbaya ne koymayı unuttum biliyor musun?
Domates.
Yok canım, İhsan bu. Ben onun biricik annesiyim. Yani bir köpekten oğlumu ayırt edemeyecek miyim yani?
Sevinç Hanım, ben bulaşık makinesini çalıştırayım, sonra da müsaadenizle cumburlop yatağa.
Dur Menekşe, ben de geleyim beraber çalıştıralım. Hem çok özledim bulaşık makinesinin düğmesine basmayı.
Saçmalamayın Sevinç Hanım, ben tek başıma yaparım o işi.
Aa, olur mu canım, bugün çok bulaşık birikti, zorlanma.
Ay Sevinç Hanım, ben bir deneyeyim. Baktım zorlanıyorum, sizi çağırırım. Aa.
Ay, dur Menekşe.
Aa, dünyada bırakmam Sevinç. Bırak Menekşe o güçlü kollarıyla basıversin düğmeye. Biz eskileri yad edelim.
Sevinç, ben sana Ferit'in bir keresinde beni çatışmadan nasıl kurtardığını anlatmış mıydım?
Kıbrıs'ta mı?
Hayır, Marmaris'te bir diskoda. Bu adam gitti, barda oturan bir kıza asıldı. Kız bar sahibinin kızı çıkmasın mı?
Ne tesadüf.
Haklısın galiba Sevinç. İhsan'ın boynunda tasma yoktu. Gözlerim yoruldu tabii. Müsaadenizle ben güzellik uykumu uyuyayım.
Görünüşünüze bakılırsa Cevriye Hanım, 5 saniyelik uyku size fazlasıyla yetecek.
Ah, çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. İhsancığım ne şirin arkadaşlarım var senin öyle.
<laughs> Ya Ferit'ciğim ne güzel günlerimiz geçmiş askerde ya.
Ya keşke hiç bitmeseydi.
Seninki az daha bitmiyordu. <laughs> Sevinç bu ne yaptı biliyor musun? Gitti kafeteryada oturan bir kıza asıldı. Kız bölük komutanının kızı çıkmaz mı?
Ne tesadüf.
Keşke İstanbul'da bir iş bulsan da böyle sık sık görüşsek ya.
Keşke.
Aa, benim aklıma ne geldi? Ya sen neden bende çalışmıyorsun?
Ne?
Ciddi misin?
Tabii ciddiyim.
Teklifin için sağ ol ama ben temizlik işinden hiç anlamam ki İhsan.
Ferit çok haklı İhsan. Hiç tecrübesi yok.
Ya ne olacak, ben onu öğretirim. Ayrıca öğrenmesen ne olur? Sen ne yaparsan yap, sana hiçbir zaman kızmayacak bir patronun olacak. En yakın dostun İhsan.
Sevinç Hanım, bulaşık makinesini çalıştırmayı başardım ama çok yoruldum. Müsaadenizle ben gidip yatayım artık.
Aa, ama olur mu Menekşe, bana bir tarif vermen lazım.
Ne tarifi?
Yemek tarifi.
Ne yemeği?
Öğle yemeği. Hani mutfakta vereceğin.
Ay, o şu yemek. Ay öyle söylesenize canım. Aa.
Hadi hemen Menekşe oyalanma, öğrenim, hemen yemeği pişirmem lazım.
Kadınların işleri işte.
Ay Sevinç Hanım, siz ne tarifinden bahsediyorsunuz?
Fırında mercimek.
Bir sorununuz mu var?
Evet, içerideki.
Ay bunu anlamak için 25 sene kadar geç kalmadınız mı?
O değil, yanındaki.
Ne olmuş ona?
Ahtapot gibi 8 tane kolu var ve geldiğinden beri 8'i birden üstümde geziyor.
Nasıl yani? Size asılıyor mu?
Evet. Olacak şey değil. Neden yaptığını da anlamış değilim.
Ben anladım. Karşısında böyle güzel, baştan çıkarıcı, kıpır kıpır bir kadın gördü de ondan.
Menekşe neler söylüyorsun sen?
Ne şanslısınız Sevinç Hanım.
Sen buna şans mı diyorsun?
Tabii. Hangi kadın erkekler tarafından beğenilmek istemez ki? Siz de böyle içten içe hoşunuza gidiyordur hani.
Menekşe.
E hadi Sevinç Hanım azıcık.
Kızıyorum Menekşe.
Ay peki peki. Madem bu durum sizi çok rahatsız ediyor İhsan Bey bunu söyleyin.
Peki İhsan'a en yakın arkadaşının bana asıldığını nasıl söyleyeceğim?
Şöyle diyebilirsiniz. İhsan en yakın arkadaşım bana asılıyor.
Sağ ol. Çok yardımcı oldun.
O zaman ben gidip yatayım Sevinç Hanım. Bütün gün pazarda dolaşmaktan ayaklarıma kara sular indi. Geldim bir de bulaşık makinesinin düğmesine bastım.
Tamam Menekşe.
Herkese iyi geceler, ben yatmaya gidiyorum.
Aa, bizi yalnız mı bırakıyorsunuz? Biraz otursaydınız Menekşe Hanım. Hep beraber eğlenirdik.
Eğlenmeniz için bana ihtiyacınız yok ki. Anlaşılan sizin eliniz kolunuz bir hayli dolu.
Menekşe, kapıya bak.
Bakıyorum İhsan Bey, buradan gözükmüyor.
İhsan, ben bakarım.
Merhaba Sevinç teyze, İhsan amcam evde mi?
İhsan amcana bir şey mi soracaktın?
Aa evet, nereden bildiniz?
Öyle içime doğdu. Gel içeri.
Ben geldim İhsan amca. İhsan amca, sana bir şey soracağım.
Neymiş Can? Çabuk sor. Mümkünse cevabı da kısa olsun. Bak misafirim var. Hadi canım.
Kim bu yakışıklı delikanlıysa?
Bizim komşumuz. Adı Can, soyadı Avar. Biz ona kısaca canavar diyoruz.
Can, kızlarla aran nasıl bakalım ha?
Çok iyi. Sürekli kızların arasındayım. Hatta ilk kızın arasında kaldım.
Neden?
Çünkü bizim sıralar 3 kişilik.
Desene seni bir an bile bırakmıyorlar.
Hatta bütün ders boyunca ikisi de elimi tutuyorlar, hiç bırakmıyorlar.
O kadar hayranlar sana demek.
Yok, öğretmen zor tutturuyor. Derste soru sormak için elimi kaldırmayayım diye.
Bu çocuk çok canlar yakacak İhsan.
Ne demezsin? Daha şimdiden yakıyor benimkini. Hadi Can, sor ne soracaksın. Hadi canım.
İhsan amca, evde canım çok sıkıldı. Sizin dükkandaki makineler biraz oynayabilir miyim?
Yok devenin bale pabucu.
Ama İhsan amca, evde oynayacak bir şey yok.
Git İrfan dayının düğmeleriyle oyna. Belki ayarı düzelir.
Ya ama İhsan amca niye?
Olmaz dedim Can, delirtme beni.
Can, bak İhsan amcanın misafiri var bu gece. Şimdi onu bırakıp dükkana inemez. Başka zaman oynarsınız. Hadi.
Peki Sevinç teyze.
Anlayıp inanılır gibi değil ya. Ben bu çocuğa 2 saat laf anlatamıyorum. Sen bir cümle söylüyorsun anlıyor.
Senin 2 saatte anlatamadığını ben bir cümlede anlatıyorum demek.
Sevinç, gelen Cansa demin çıktık biz.
İyi akşamlar Sevinç Hanım. İhsan Bey, size aşağıdaki dükkanınızın alarmının devreye girdiğini ve ciyak ciyak öttüğünü söylemeyi bir görev bilirim.
Yine mi?
Yine yine yeniden İhsan Bey.
Ya bu ay üçüncü bu.
Susturmaya çalıştım ama anahtarım olmadığı için içeri giremedim.
Kaderde dükkana da inmek varmış. Tamam Muharrem sağ ol, ben şimdi sustururum.
İhsan, bence Ferit de seninle gelsin. Belki bu sefer gerçek bir hırsız olabilir.
<laughs> Yok Sevinç Hanım, site görevlilerinden biri kapının kilitli olup olmadığını anlamak için dayanmış kapıya, ötmeye başlamış.
Ha, gördün mü? Tamam sorun yok senin. Ben şimdi geliyorum. Sen Ferit'le ilgilen biraz. Hadi canım. Haber verdiğin için sağ ol Muharrem. Bahşişi hak ettin artık.
Aman efendim, şart değil.
Öyle mi? Sağ ol Muharrem.
Şey yani aceleniz olduğu için şimdi vermeniz şart değil. Asansördeyken de verebilirsiniz.
Aa İhsan amca!
Muharrem sakla beni.
İhsan amca asansörü mü bekliyorsun?
Hayır, merdiven bekliyorum. Ha bak gelmiş bile, ben gidiyorum.
Aa, İhsan Bey 8. kattayız. Değer mi indiğinize?
Değer. Yeter ki sen canı sıkı tut.
Aman efendim, civa gibi oğlan nasıl tutarım? Kaçıverir elimden.
Benim tanıdığım Muharrem tutar.
Muharrem'i çok iyi tanımışsınız İhsan Bey.
İhsan amca dükkana gidiyorsun, ben de gelebilir miyim?
Bana bak Ferit Efendi, benden uzak dur yoksa çok fena olur.
Ama Sevinç.
Aması maması yok. Bir de İhsan'ın en yakın arkadaşı olacaksın. Bana hangi yüzle asılmaya cesaret ediyorsun? Hem de onun gözünün önünde.
Tamam, olmadığı zamanlar asılırım o zaman.
Ah, ne terbiyesiz adamsın sen.
Sakin ol Sevinç.
Hey, çok bile sakin oldum. Eğer daha önce bir şey söylemedimse sırf bu İhsan incilmesin ve en yakın arkadaşını kaybetmesin diyeydi. Ama bir daha bana elini sürmeye kalkarsan seni bu yaptığına pişman ederim.
Tamam, kızma Sevinç. Hem bak elimi artık kullanmıyorum bile. Zaten gerek de yok. Vay be. Sert kadınlardan çok hoşlanırım.
Bak seni son kez uyarıyorum. Eğer bir adım daha alçak olursan öyle bir bağırırım ki İhsan'ın alarmını duymayanlar bile yerlerinden fırlarlar.
Oo, artık çok korktum şimdi. Ama sen de çok iyi biliyorsun ki hayır demek aslında biraz evet demek, öyle değil mi?
Ha?
Bu evde hayır demek her zaman hayır demektir, anladın mı? Bir daha kendime dokunursan dünyayı senin başına yıkarım.
Anne! Anne! Anne iyice şaşırdı. Ne yapıyorsun anne?
Sözüm ona senin bu en yakın arkadaşın ne yapıyordu biliyor musun?
Ne yapıyordu?
Sarkıntılık yapıyordu.
Ne? Seni sapık seni. Sarkıntılık ha? Hem de anneme.
Dur bakalım İhsan, sarkıntılık yaptığı annen değil bendim.
Sen miydin?
Ne yani, inanmadın mı?
Seni manyak sapık seni. Ulan her şey aklıma gelirdi de böyle bir ahlaksızlığı bana yapacağın aklıma gelmezdi be.
Ben sana asılmadım İhsan Sevinç'e.
Bak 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 hala hala konuşuyor. Bana bak, sana bir çift dalarım ben, bir de yer dalar. Çabuk defol evimden.
Sakin ol İhsan, ben sana yardım etmeye çalışıyorum.
Yardım ha? Asılarak mı? Asılması gereken biri varsa sensin. Kulaklarından tavana ya da başka bir yerinden. Bir de en yakın arkadaşım olacaksın be.
Ben senin arkadaşınım İhsan. Bir yabancı olması daha mı iyiydi yani?
Ne? Şimdi seni tarihe gömdüm.
Dur bir saniye dinle beni İhsan. Bak, seni bildim bileli iş delisiydin. Bir gün zengin olacağını tahmin etmiştim. Ve işkolik olup bazı şeyleri ihmal edeceğini de. Karabiberin gibi.
Öyle mi? Yanılmışsın ama.
O kadar emin olma. Ben kadınları iyi tanırım. Özellikle ihtisasımı yalnız ve ihmal edilmiş kadınlar üzerine yaptım. 3 karım vardı, 3 de uslu durmadı.
Sana öylesi müstahak.
Ağzına sağlık Sevinç. Bir daha vurayım şu serseriyi.
Keşke senle İhsan'dan önce tanışmış olsaydık. Şimdiye kadar evlenmiş, üstüne de boşanmıştık.
Senin gibi bir adam benim gibisini değil nikah masasında, rüyasında bile göremez.
Ha, söyle Sevinç, söyle. Aklına geleni söyle. Ben her zaman yanındayım.
Bana bak. Hala iki bacağın varken çabuk defol buradan.
Tamam tamam gidiyorum. Herhalde artık en yakın arkadaşın değilim. Öyle değil mi?
Sadece eski günleri andığımda.
O günler benim için tek güzel günlerdi zaten. Çok şanslı bir adamsın sen İhsan. Kendine iyi bak karabiberim.
Bana bak, ağzına sürerim o karabiberi senin. Hayret bir şey ya. Olacak iş değil yani. Böyle bir şey yapacağı aklıma bile gelmezdi. En yakın arkadaşım ya.
Onu çok seviyordun değil mi?
Her neyse boş ver. Sevinç. Söylediği doğru mu?
Ne doğru mu?
Kendini yalnız ve ihmal edilmiş mi hissediyorsun? Sevinç.
Hı. Bana eskisi kadar ilgi göstermiyorsun artık.
Ama karıcığım benim eskiden daha çok vaktim vardı.
Ne yani, günler mi kısaldı?
Yok tabii kısa da işte biliyorsun iş güç.
Bilmez miyim?
Sevinç. Kendimi sana affettireceğim. Tamam mı? Söyle nereden başlamalıyım?
Eğer cevabını bilmiyorsan sormak için Ferit'i geri çağır istersen.
Sevinç. Ben var ya ben.
Hı.
Seni çok ama çok seviyorum. Bir tanem benim. Hmm. Buyur anneciğim. Buyur gel. Gel.